Ekranların en çok izlenen dizisi Gönül Dağı bu cumartesi de heyecan dolu bir bölümle ekranlara geldi. altmış sekizinci bölümde Veysel'in bileklerine kelepçe takılmıştı. Bu bölümde Veysel cinayet şüphesiyle tutuklandı. Ciritçi Abdullah bozkırın ortasında yığılıp kalmıştı. Bu bölümde birisinin onu kurtardığını gördük. Bölüm boyunca güneş toplayan adam olduğunu düşündük. Ta ki Ciritçi Abdullah uyanıp farklı bir evde gözünü açana kadar. Ciritçi Abdullah'ı kurtaranın yüzünü göstermediler. Sizce kim kurtardı Ciritçi Abdullah'ı? Benim tahminim, yanılabilirim tabii. Bence Elif'e hediye kitap gönderen kişiyle Ciritçi Abdullah'ı kurtaran kişi aynı kişi. Dilek'in eski nişanlısı, Elif'in eski sevdiği, Ciritçi Abdullah'ın öğrencisi Serdar. Yanılabilirim. Sizce kim?